Arkadaşlar merhaba. Bugün ben işitme testine gittim. İşitme testimin sonucunu en son göstermeden önce bu noktaya nasıl geldim onu anlatmak istiyorum. Bakın şimdi bu benim ilk işitme testim, ilk problemin ortaya çıkışı. 2023 yılının 6. ayının 5. gününde özel bir doktora gitmişim. Tabii o zaman kulağımda akıntı vardı ve bayağı bir problemim vardı. Çok aşırı çınlama vardı. Kulağımda sanki hakem düdüğü çalıyormuş gibiydi sol kulağımda. Geceleri uyuyamıyordum. O derece yüksekti. Bakın şimdi eğriye bakın. Şimdi burada doktor ne demiş? Sağ kulakta hafif derecede, sol kulakta ise orta derecede işitme kaybı mevcuttur demiş. Yani sağ kulakta hafif var, sol kulakta orta derece var. Eğriye de baktığınız zaman sol kulaktaki mavi eğri bayağı bir problemli. Yani yaklaşık bakın 40 desibel civarında anca duyabiliyor. Yani bayağı bir yüksek ses olması lazım ki ben bunu duyabileyim. Ama sağ kulakta ise o zaman bir hafif derecede bir kayıp var. Bu şekilde. Ve bana işitme cihazı önermiş. Bakın bu sol mavi, kırmızı ise sağ. Değerlere baktığımız zaman %49'a 33. Bayağı bir problemli bir kulak, enfeksiyon var vesaire. Ben bunu duyunca birkaç defa buradaki doktora gittim. Ama bir sonuç alamayınca Etlik Şehir Hastanesi'ne gittim. Etlik Şehir Hastanesi'nde madem işitme cihazı önerdi. Bunun da işte devlette de karşılığı var bir müddet, bir miktar. Onu almak için Etlik Şehir Hastanesi'nde gene 2023 yılının 7. ayı sanırım 2 ay sonra gitmişim. Bakın burada da aynı şekilde yüksek derecede solda problem olduğu belli bakın mavide. O şekilde. Ve bu doktor bana sadece sol kulağıma vermişti işitme cihazını ama doktorla konuştuktan sonra bu rapor sağ olsunlar çift kulağa dönüştü ve iki tane işitme cihazı aldım. 2023 yılı. Şimdi yani 2 yıl geçmiş. 2 yıl geçtikten sonra ben düzenli olarak Bilkent Şehir Hastanesi'nde Tedavilerime yoğun bir şekilde gittim. Bu da benim işitme cihazı raporum. Bu raporla da ben işitme cihazımı aldım. Şimdi geçen yıl, yani bir yıl sonraki ölçüme bakalım. Bir yıl sonrasındaki ölçümde benim kulağımdaki enfeksiyon tamamıyla gitti ve bakın sadece çok hafif derecede bir kayıp var. Yani sağda herhangi bir problem yok ama solda bakın hala gene yüksek frekanslarda problem olduğu gözüküyor. Ama sonuç bir öncekinden çok daha iyi. Şimdi bu noktadan sonra sadece kulağımdaki enfeksiyon gitti. Onun haricinde doktor bana zaten hiçbir ilaç vermedi. Ve ben bu noktadan sonra şeye başladım. İşte iksire başladım, nar kabuğuna vesaireye başladım. Bir takım ot tedavilerine başladım. O ot tedavilerinden sonra zaten doktor bunu gördükten sonra bir iyileşme olduğunu gördü. Bakın. Şimdi bakın bundan bir önceki gene geçen yıl olan bir şey. Bakın ters söyledim. Bu daha sonra bu oldu. Bundan sonra bir önceki gösterdiğim oldu. Şimdi bakın burada sağda herhangi bir problem yok ama yüksek frekanslarda problem var. Bakın sol eğriyi görüyor musunuz? Bakın olması gereken bu ama soldaki eğri bayağı problemli. Bakın burada şu değer neredeyse 40 desibele falan düşmüş. Bakın bundan sonra nar kabuğuna vesaireye başladıktan sonraki şeye bakın. Bu 40 desibel bakın 30'a düşmüş burada. Görüyor musunuz? Çok kısa bir zamanda. Yani sol kulakta bir iyileşme var. Doktor bana demişti ki senin kulağında işitmede iyileşme var demişti. Hiç bu görülmeyen bir husus. Bakın. Şimdi ise en son yaptığımı göreyim. Bakın en son yaptığımda ise burası yaklaşık %30'du. Şimdi bakın sol kulağımla nereye çıkmış? %20'ye çıkmış. Sadece çok yüksek frekanslarda hafif derecede bir kayıp olduğu gözüküyor. Yani biraz daha sol kulağım iyileşmiş. Ama tam anlamıyla hala orta kulakta problemler olduğunu görüyorum. Tekrar göstereyim bir öncekiyle bir sonrakine. Bakın Bakın bu bir önceki. Bakın nerede, bakın görüyor musunuz? 10 desibelden yaklaşık buradaki 25 değeri nereye düşmüş? 30 desibele düşmüş. Yani 30 desibelden sonra aşağı giriyor ve tamamıyla eğri aşağı doğru bir gidiş vaziyetinde. Tekrar ben son bugünkü değerimi göstereyim. Bakın görüyor musunuz? 20, tekrar 20'nin üstüne 15'e çıkıyor ve sonra 30'a giriyor. 30'dan aşağısı şeye gidiyor. Yani şurada bir düzleşme mevcut. Tekrar bakalım. Görüyor musunuz? Şurada bir düzleşme var. Yani normal hale gelme var. İşte ben bu bunlar normal konuşma seviyeleri. Eğer bu normal konuşma seviyelerini ben biraz daha düzeltirsem bu kulağımdaki çınlamayı halledeceğim gibi gözüküyor. Bakın görüyor musunuz? Burası tamamıyla 20 desibelin üzerine çıkmış. Yani şuradan noktasını şurayı, şuradaki çizgiyi ben şuraya çekersem eğer, şu 30'u 20'ye çekersem aynı buradaki gibi. Bakın burada şuradakiyle şuradaki eşit hale gelmiş. Ama şu değer sağ kulağımda bakın 20 iken bende 30. Yani eğer ben bu 30 değerini 20'ye çekersem sol kulağımın duyma kapasitesini sağ kulağımla eşitlemiş hale getireceğim. Onun için ben burayı düzelttim artık. Herhangi bir problem yok. Ama şu değeri biraz daha yüksek frekanslardaki değeri düzeltmeye ihtiyacım var. Onun için benim biraz daha bu nar kabuğuna devam etme ihtiyacım ortaya çıkıyor gibi. Nar kabuğum da azaldı, ne yapacağım bilmiyorum. Bir müddet ara verdikten sonra satın alacağım herhalde. Çünkü yeni mahsul narlar Ekim'de oluşuyor. Onun için herhangi bir problem yok. Bakın şuradaki değerlere bakalım ilk ve sona. Şimdi mesela şu an sağdaki %92 duyuyor, soldaki %84 duyuyor. Görüyor musunuz? Şimdi bakın Etlik Şehir Hastanesi'nde çektiğime bakalım. Burada değil de bundan sonrakine bakalım. Orada yazmamışlar herhalde. Bakın bu da 92-84. Burada herhalde sessiz ortamlarda vesaire duymada herhangi bir problem, herhangi bir değişiklik yok.
Ama çok hafif derecede solda bir problemim var. O da benim soldaki çınlamamın sebebi orta kulaktaki problemlerime işaret ediyor. Yani arkadaşlar demek istediğim şu, eğer sorununuzu doğru tespit ederseniz ona yönelik tedaviyi bulabiliyorsunuz. Doktor, şimdi ben gidiyorum doktora bu şekilde izlemeye alıyor, 3 ay sonra atıyor. Doktor bey diyorum, herhangi bir ilaç verecek misiniz? Yok diyor, ilaç diyor. Herhangi bir ilaç vermiyor yani. Ben de ne yapayım yani, herhangi bir ilaç vermiyorsa bunu nasıl düzelteceğim? Bakın enfeksiyon geçtikten sonra hiçbir ilaç kullanmadım. Daha öncesinde de herhangi bir oral ilaç kullanmadım. Sadece kulağıma ben enfeksiyon geçmesi için bir solüsyon vermişti. Sanırım mantar falan olmuştum kirden dolayı. Bayağı da bir akıntı vardı. Kulağımda herhangi bir kulak zarımda da bir delik oluşmuştu. İçeriden de akıntı geliyordu. Demek ki bu içerideki enfeksiyon benim orta kulağıma zarar verdi ve oradaki işitme organlarıma, tüylerime zarar verdi. Ama hani diyorlardı ki tüyler gecik iyileşmiyordu. Bakın iyileşmiş işte. Yani herhangi bir şekilde iyileşme var. Şu an ben çok az çınlama duyuyorum. O zaman benim kulağımın yanında düdük çalarken o derece bir çınlama duyarken ve şu an uyumazken ben şu an az çınlamayla yaşıyorum. Gece uyuyorum. Kulağıma işitme cihazı takabilerek uyuyorum. Yani bu çok uzun süreli bir tedavi. Yani hemen bitki çaylarını içtikten sonra hemen işte bir haftada etki verecek gibi değil. Sabırla devam etmek gerekiyor. Bunda burada yapacak başka çaremiz yok. Bunun ilacı olsa onu kullanacağız yani. Yok başka bir şeyi. Onun için benim tek bulduğum nar kabuğuyla ben bunu onardım. Peki iksir ne yapıyor? Şimdi iksir de genel olarak sorun sizi doktor MR'ınızı çekiyor, ne bileyim ilaçlı MR'ınızı çekiyor, başka şeyler yapıyor, işitme testi yapıyor vesaire. Diyor ki sebebi yok. Hiçbir şekilde sebebi yok. Sebebi yoksa ama vücutta bir problem var ki bu kulak çınlıyor yani. Bunu bulamıyorlar. Ama işte İsveç iksiri yaptığımız, size tarifini verdiğim İsveç iksiri sizin bilmediğiniz o sorunuzu ortadan kaldırıyor. Şu an bende bayağı bir iyileşme var. Kaşıntılarım vardı, gitti. Kilo veremiyordum, kilo vermeye başladım.
Yani tiroid fonksiyonlarım çok daha iyiye gitti. Yani kolesterol seviyem çok daha normale gitti. İşte kan verdim, kan akışım, kan temizlenme durumlarım iyiye gidiyor. Yani bir taraftan vücudunuzu iyileştirmeniz lazım, normal hale getirmeniz lazım. Bir taraftan da işte iksir onu yarıyor ama damlatabilirsiniz de. Damlattığınız zaman da kulak uğultusunu azaltabilir veya kesebilir bir müddet. Aynı zamanda bu nar kabuğuyla da buradaki işitme kaybınızı yok edebilirsiniz. Peki benim işitme kaybım yok. Ben o zaman ne yapacağım? O zaman sizin nar kabuğuyla işiniz olmayabilir. Yani benim sorunum işitme kaybından dolayı bu çınlama. Tespitim doğru. Peki siz biliyor musunuz tespitiniz ne? O işte bildiğinize göre siz uygun bitkisel tedaviyi seçerseniz 12'den vurma şansınız olacaktır. Onun için bakın ben kendi hikayemi anlattım. Bütün değerlerimi de gösterdim. Ben kendim bu şekilde tedaviye devam edeceğim. İnşallah daha rahat bir hayatım olacak. Şu an daha rahat bir hayatım var. Çok şükür o 2 yıl önceki durumlarımdan hiç eser yok. Çok rahat yaşayabiliyorum, uyuyabiliyorum en azından yani. Gece yattığım zaman kulağıma işitme cihazı taktığım zaman hiçbir şey duymuyorum yani. Önceden öyle değildi. Taktığım zaman çok problem vardı. Şu an duymuyorum. Şu an rahat uyuyorum. Uyku düzenim düzeldi. Huzurum geldi yani. İnsan uyuyunca huzur geliyor yani. Mesele zaten uyumak. Uyuduktan sonra gündüz çınlasa da bir şekilde zaman geçiyor yani. Ama gece başımızda baş başa kalmış oluyoruz yani. O nedenle bu şekilde. Benim size önerim bu iksiri yapın. Sabah akşam bitki çayınıza veya bir bardak suya karıştırıp için. Bir tatlı kaşığı. Nar kabuğu ve tozunu mutlaka kullanın. Bunu yapın ki kulak problemleriniz gitsin. Ona yönelik bir tedavi olsun. Aynı zamanda ökse otunu mutlaka kullanın. O kan akışınızı düzenleyecektir. Tansiyonunuzu düzenleyecektir. Kanın kulaktaki kılcal damarlardan geçme olayına yönelecektir. Ve mutlaka gidin Kızılay'a kan verin. Kan vermek çok faydalı. Ben kan verdikten sonra çok hayatımda değişiklik oldu. Ben Haziran'da 3 ay doluyor. O zaman tekrar vereceğim.
Biraz uzun oldu ama bunu YouTube kanalına yüklüyorum. Arkadaşlar benim kanalıma alıp abone olun. Instagram adresime abone olun. Ki ben gelişmeleri size takip edeceğim. Ben gerçekten bu işin üstündeyim. Sadece Türkiye'deki bilimsel araştırmaları değil, yurt dışındaki araştırmaları da çok iyi takip ediyorum. İngilizce seviyem de bundan dolayı iyi. Ben yazılım işi yapıyorum. Kendi firmam var. Burada hiçbir çıkar gözetmiyorum. Hiçbir şey de satmıyorum. Satar mısın diyenlere de satmıyorum diyorum. Ben tarifini veriyorum size. Artık siz kendiniz karar verin. Allah'a emanet olun. Allah'tan şifa bulun inşallah.